Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hepinizi 1800'lü yılların sonuna davet ediyorum. İstanbul'da Osmanlı'nın son günleri ve ayak topuna merak sarmış birkaç genç var. O güne kadar 1800'lerin ortasından Avrupa'nın birçok köşesine yayılan futbol merakı önce İzmir, sonra İstanbul'u sarmış durumda. Gençler bu merak sardıkları yeni sporun içinde olmak istiyorlar. Fakat saraydan net bir tavır, zinhar yasak. Ayak topu oynanmayacak. Evet, gayrimüslimler oynayabilir. Rumlar, İngilizler İstanbul'da ve İzmir'de kulüpler kurarak karşılıklı maçlar yapmaya başlamışlardır. Meraklı Türk gençleri de aralarına yabancı isimle girerler. Yasak olduğu için, hatta sırf bu yüzden yabancı dil öğrenmeye çalışan Osmanlı çocukları var. Efendim, yavaş yavaş yanan futbol ateşi kulüp kurmaya kadar gidiyor. Fakat bu kulüpler Abdülhamit tarafından reddediliyor. Padişah sonunda 1905 yılında futbol kulübü olarak Galatasaray Liseli gençlerin girişimine izin verir. Fakat bir şartı vardır. Kırmızı beyaz olan Galatasaray'ın renkleri sarı içermek zorundadır. Çünkü beyaz o yıllarda biraz tehlikeli bir renk. Ve padişahın emir telakki ederek isteğini sarı kırmızı yapar renklerini gençler. Aynı futbol ateşi Kadıköy yakasında yanmaktadır. Kadıköy'lü gençler İngilizlerle, Rumlarla oynamaktan sıkılmış, kendileri bir kulüp kurmak isterler. 1907 yılında sarı beyaz renklerle kurulan bu önemli kulübümüz daha sonra renginin yanına lacivert de alır. Fakat 2 yıl boyunca hiç görüşmeyen bu önemli iki genç grubu birdenbire 1909 yılında birbirleri hakkında bir şeyler duymaya başlarlar. Hep yabancılara karşı oynuyorlar. Karşı tarafta bir Türk takımı varmış. Acaba onlarla beraber oynasak mı? İrtibat sağlanır. Galatasaray Liseli 18 öğrenci, 2 öğretmen bir tekneye binerler hocalarıyla birlikte ve Moda'ya giderler. Çünkü kendileri gibi ayak topunu oynayan bir Türk takımı olduğunu duymuşlardır. Çok heyecanlıdırlar. Ali Sami Bey ve arkadaşları topu kucağına alır, teknede giderler. Top çok önemli. Top o kadar önemli ki arkadaşlar. Ali Sami Bey hatıralarında diyor ki, varımız yoğumuz zaten o toptu. Onu her gün domuz yağıyla yağlardık. Bir gün topun bir parçası kopunca Ali Sami Bey kendi ayakkabısını çıkarıp makasla kesip ayakkabısının bir parçasından topa yama yapmıştı. Ve bu hareketi gören diğer arkadaşları bizim başkanımız sen ol dedi. Ali Sami Bey'in başkanlığı sadece böyle minik bir feragatle açıklanıyor. Necip Bey ve Ziya Ayetullah Beyler de Fenerbahçe için gerekli fedakarları yapıp böyle bir ekip kurmuşlardı. Tekne yavaş yavaş Moda kıyısına doğru yaklaşmakta. Fenerbahçeli gençler Moda kıyısında gelen arkadaşlarını beklemektedirler. İki ekipte de bir tedirginlik, bir heyecan var. Sebebi şu: Ali Sami Yen Bey de Necip Bey de ilk defa şunu hissettiler. İlk defa futbol maçında karşı takım düşman değil. Bir Türk takımı. Ve o yüzden Fenerbahçe Galatasaray karşılaşmalarının en büyük önemi şudur ki Türk takımlarının ilk defa birbirini gördüğü maçtır. O güne kadar hep düşmanı yenme hissiyle oynayan gençler ilk defa sportif olarak hangimiz daha iyiyiz gibi güzel bir duygunun peşindedirler. Necip Bey bir adım atar tekneye doğru, Ali Sami Yen Bey bir adım atar kıyıya doğru, elini uzatır, göz göze gelirler ve şunu söyler: Selamünaleyküm. Necip Bey der ki, aleykümselam. Evet. Tam 40 yıl arkadaşlar. Tam 40 yıl boyunca Fenerbahçe Galatasaray Bayramı adı altında bu futbol karşılaşması oynanır. Evet, yanlış duymadınız. Günümüzde çok kavgalarla andığınız bu güzel olayın adı yıllarca bu topraklarda Fenerbahçe Galatasaray Bayramı'ydı. Efendim, bu bayramı bayram yapanlar, bu kıymetleri 2012 yılında günümüze kadar getirenlere saygıyla misafirlerimizle o güzel günleri konuşacağız. İşte iki değerli isim: Yaşar Duran, Ümit Karan.